Sokak köpeklerinin yerlerini göstererek olası saldırılardan korunma amacıyla hayata geçirilen başıboş köpek haritası Havrita günlerdir tartışma konusu. Bazı hayvan hakları koruyucuları Havrita üzerinden köpeklerin katledildiğini iddia etti. Yoğun kampanyalar sonucu uygulamaya mahkeme kararıyla erişim yasağı getirildi. Bir yanda ölüm ve yaralanmalarla sonuçlanan başıboş köpek saldırıları, diğer yanda köpek katliamına kapı açtığı ileri sürülen Havrita. Peki bu sürece nasıl gelindi? Cevabı haberimizde.
dört yaşındaki Asiye'ye iki pitbull köpeği böyle saldırmış, küçük çocuğun bedeninde onarılması güç yaralar açılmıştı. Asiye'nin tedavi sürecini tüm Türkiye yakından takip etmiş, o görüntüleri izleyenler isyan etmişti. Daha kötüsü Antalya'da yaşandı. on yaşındaki Mahramel'in başıboş köpeklerden kaçarken kamyonun altında kaldı. Küçük kızın bacağı kopmuştu. Günler süren tedaviye Mahra'nın bedeni dayanamadı. Maalesef hayatını kaybetti. Başıboş sokak köpeklerinin yol açtığı ölüm ve yaralanmalarla sonuçlanan onlarca olay oldu. Yaşanmaya da devam ediyor.
Saldırılar ansızın gerçekleşiyor. Öyle ki vatandaşlar bazen yolda yürümekte bile tedirgin oluyor. İşte onlardan bir tanesi de Hakan Karadeniz. Geçtiğimiz hafta burada evine giderken kolundan köpek ısırdı. Şimdi ise üçüncü aşısını oluyor.
Ard arda yaşanan köpek saldırıları sonrası Türkiye Havrita isimli bir uygulamayla tanıştı.
Bazı platformlar bir araya gelerek başıboş sokak köpeklerine karşı bir uygulama tasarladı. Sosyal medya uygulaması harita tabanlı. Bu uygulamada kullanıcılar saldırgan köpeklerin fotoğrafını ve yer işareti yaparak buraya bildiriyor. Bir başka kullanıcı ise buradan haritadan bakıp saldırgan sokak köpeklerini buradan görebiliyor.
Ancak bazı hayvan hakları aktivistleri Havrita isimli uygulama üzerinden yapılan bildirimlerden sonra sokak köpeklerinin öldüğü ya da işkenceye maruz bırakıldığını iddia etti. Hızla Havrita kapatılsın kampanyası başlatıldı. Kampanya yargıya taşındı. Ankara birinci Sulh Ceza Hakimliği Havrita'ya erişim engeli getirdi. İstanbul Barosu Hayvan Hakları Komisyonu Başkanı Avukat Gülsaniye Emekçi, Havrita'da yapılan işaretlemelerin iyi niyetli olmadığını düşünüyor.
Bu işaretlemelerin iyi niyetli olmadığı şuradan ortaya çıkıyor. İşaretlenen yerde aynı gün, ertesi gün ya da kısa bir süre sonra köpek öldürme vakaları duyuyoruz. İhbarlar geliyor bize. Bakıyoruz haritada işaretlenmiş bir yer mi diye. Evet, işaretlenmiş yerlerde vakaların e, olduğunu görüyoruz.
Avukat Devrim Koçak ise Havrita'nın kullanıcılara köpeklere saldırmaya yönelik bir çağrı yapmadığını savunuyor.
Havrita'nın amacı tabii ki başıboş köpek çeteleşmelerini, başıboş köpek saldırılarını iş, e, bizzat yaşayan kişiler tarafından içerik olarak girilmesi olduğu gibi aynı zamanda başıboş köpek sebepli trafik kazaları var. Hangi arterlerde köpek çeteleşmeleri olduğunu, işte trafik kazasına sebep olabileceğini göstermek.
Hastane, cami, okul, park gibi alanlarda köpeklerin toplanması, çeteleşmesi sorunu var. Ee, bu başıboşluğun önlenmesini istiyoruz. Havrita'ya yapılan girişlerden de içeriğinden de Havrita sorumlu değil. Bunu da zaten bildiriyoruz giriş yapan kişilere. Bunun yanında Havrita'nın da burada köpekler gösterilmiş, gidin zarar verin gibi bir çağrısı, bir misyonu yok. Her zaman söylüyorum, bunu yapan vicdansızlar haritaya ihtiyaç duymaz. Yani bir müptezel köpeğe bir kötülük yapmak istiyorsa açayım da haritadan bakayım demez. Köpekler de e, trafik kazalarına sebep oluyor.
Kimse köpeklerin katledilmesini, işkenceye uğramasını istemiyor. Ancak başıboş köpek sorununa da bir an önce çözüm üretilmesi gerektiği ifade ediliyor.